Ne gördü Miraç gecesinde? Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ya melekler bir adamı almışlar. Bir dümdüz taşın üzerine kafasını yatırmışlar. Sahih hadis, ayet gibi hiç itiraz edilmez. Kuvvetli kaynaklar. Kocaman bir kayayı almışlar, getiriyorlar. Kafasının üzerine bir vuruyorlar. Kafası oluyor dümdüz. Bunun şimdi mutlaka ölmesi lazım. Kafası, beyni dümdüz olan adam daha yaşaması mümkün değil. Ama orası ahiret. Ölmek yok. Ölse kurtulur. Onun için taş yuvarlanıyor. O taşı almaya gidiyor geri. O melek taşı alana gelene kadar onun başı yeniden düzeliyor. Aynı böyle eti kemiği, damarı, siniri canlı. Vurmadan öncesine dönüyor. Ondan sonra götürüyor bir daha bir vuruyor. Her seferinde yeni bir azap. Dedim ki ey Cibril, bu melekler bu adama ne yapıyorlar, niye yapıyorlar, bu adamın günahı neymiş? Devamlı bu iş azap bitmiyor. Dedi ki haulâillezîne tetesâkalu ru'ûsuhum anis-salâtil mektûbeti. Bunların kafaları farz namazlarda secdeye eğilmekten imtina ederdi, geri dururdu, ağır gelirdi, kafalarına ağır gelirdi secde etmek. Bak, işrak kılmadı demiyor, teheccüd kılmadı demiyor, teravihi de demiyor. Ama farz namazları kılmadıkları için kafaları ezilecek. Ne gereği var? Kafanı başını korusana.